Evet sevgili 12 sayısal ve 11 sayısal öğrencileri. Bu hafta eğer dersimiz olsaydı malum süreçten dolayı olmadığı için eğer dersimiz olsaydı arkadaşlar yazım kurallarını bitirmeyi hedefliyordum ve test çözmeyi hedefliyordum. Malum yazım kuralları yarım kaldı. O yüzden şöyle bir hatırlatma yapıp yazım kurallarını bitirelim. Şimdi yazım kurallarında toplam 11 tane başlık vardı. 8 tanesini görmüştük. 9.sunun başlığını atıp kalmıştık iki sınıfta da. Bağlaç olan ki'nin yazılışı, bağlaç olan d'nin yazılışı, soru eki mi'nin yazılışı, ikilemelerin yazılışı olmak üzere 4 tanesini işlemiştik. Bir sonraki dersimizde zaten defteri tam olan arkadaşlar bu konuda sıkıntı yaşamayacaklar. Bir sonraki dersimizde pekiştirme sözlerin yazılışı, yani neydi pekiştirme sözcükler? P, R, S, M harfleriyle kurulan ve istisnaları olan sözcüklerdi. Eğer bunların detaylarına girersek video çok uzayacak. O yüzden ben sadece 9'dan başlayıp detaylı anlatacağım. Alıntı kelimelerin yazılışı. Burada da üçer tane önemli başlık göstermiştim size. Kısaltmaların yazılışı ve deyimlerin yazılışı olmak üzere arkadaşlar 8 tane başlığımızı halletmiştik. Gelelim şimdi 9.ya. 9.sü çok önemli arkadaşlar. Birleşik kelimelerin yazılışı. Yalnız genel başlık bu. Birleşik kelime. Fakat birleşik kelimelerin alt başlığında biz ayrı yazılanlar ve birleşik yazılanlar olarak göreceğiz. Hocam zaten bu birleşik kelime hepsi bitişik yazılmaz mı? Hayır arkadaşlar. Birleşik kelime demek en az iki sözcükten oluşmuş kelime demek. Bunun ayrı yazılmış hali ve bitişik yazılmış haldeki formları vardır demek. Biz birincisi ayrı yazılan birleşik kelimeleri bir incelemeye başlayalım. Nedir? Etmek, olmak, kılmak, buyurmak ve eylemek. Bunlar bizim Türkçemizde kullandığımız, en fazla yaygın olarak kullandığımız ilk iki tanesi etmek ve olmak. Yardımcı fiilleriyle kurulan birleşik kelimeler, bakın, ses olayı yoksa ayrı yazılır. Ses olayı varsa otomatikman nasıl yazılacak? Bitişik yazılacak. Alt etmek, namaz kılmak, kabul eylemek, var olmak, kabul buyurmak arkadaşlar herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılır. Affetmek de F türedi, zannetmek de N türedi, hissetmek de N türediği için arkadaşlar ses olayı var kabul ediyoruz ve nasıl yazdık? Bitişik. İkincisi birleşme sırasında, yani birleşmeden kastım iki tane sözcüğün yan yana gelmesi esnasında hiçbiri veya ikinci kelimesi, bakın bu önemli, bunun üzerinde çok duracağım. Birleşme sırasında kelimelerin hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan, bakın uğramayacak. Yani anlamı değişmeyecek birleşik kelimeler nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Ya hiç ikisi de birbirinden anlam olarak değişmeyecek ya da ikincisi anlam olarak değişmeyecek. Birincinin anlamı değişebilir. Ama her durumda nasıl yazılabilir? Ayrı yazılabilir. Ada balığı, balık bir hayvandır. Ada balığı da bir hayvandır. Bakın ikincisinin anlamını koruyor.
Ada kelimesi de zaten terimsel olarak coğrafi bir terim. O zaman ikisi anlamını kaybetmediği için nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Ayrık otu arkadaşlar, ot anlamını koruyor. Ayrık kelimesi zaten ayrılmaktan geliyor. Birincisi anlamını değiştirebilirdi. Bakın dedik, ikincisi değişikliğe uğramayacak. Mesele bu. O zaman bu da nasıl yazıldı? Ayrı yazıldı. Çetin ceviz, dönme dolap, dolma kalem, meteor taşı. Bakın dolma kalem bir kalem. Kalem anlamını koruyor. Dolma kalem sadece onun cinsini belirttiği için birinci anlam değişikliğine uğrayabilir. İkincisi anlamını bozmadığı için nasıl yazıldı? Ayrı yazıldı. Olayı kavrayın. Ana yol, çevre yolu, İnegöl köfte, süt dişi, alacakaranlık, ayrı kutu. Bunlar da arkadaşlar kelimeler birleşik düşünüldüğünde anlam değişikliğine uğramadığı için ayrı yazılır. Sadece bir istisna var bakın burada not. Havaalanı, havalimanı, otoban ve otoyol kelimeleri bitişik. Hafta sonu, hafta içi, hava yolu, hoş geldiniz ve hoş bulduk ayrı. Bunlara dikkat çekiniz. En çok kullanılanlardan biri olduğu için ayrıca belirtmek istedim. Yer adlarında kullanılan batı, doğu, güney, kuzey, güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı, kuzeydoğu, aşağı, yukarı, orta, iç, yakın, uzak kelimeleri her zaman ayrı yazılır. Batı Trakya, Doğu Anadolu, Güney Kutbu, Kuzey Amerika gibi. Şimdi bir notumuz var. Bunu belki anlayabildiniz ama notta şöyle bir farklılıktan hatırlatacağım size. Yazım kurallarının başında işlemiştik. Özel isimlerden sonra gelirse küçük yazılırlar. Arkadaşlar Trakya'nın batısı. Şimdi burada Trakya kelimesi özel isim. Ama batı kelimesi bakın her zaman ayrı yazılır dedik de ben burada yazım kurallarına bir hatırlatma yaptım. Trakya'nın batısı derken özel isimden sonra geldiği için B harfi arkadaşlar küçük oldu. Ama Batı Trakya özel isimden önce geldiği için ne oldu B harfi? Büyük harfli oldu. Burada da bir gönderme yapmış olmak istedim. Bir diğer özelliğimiz dış, iç, sıra sözleriyle oluşan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Dikkat ediniz. Dış, iç, sıra sözleriyle yazılan birleşik kelimeler ayrı yazılır. Sıra dışı, ahlak dışı, çağ dışı, hafta içi, peşi sıra, yanı sıra gibi. Bunlar nasıl yazıldı arkadaşlar? Her zaman ayrı. Şimdi burada bir notumuz var. İstisnai birkaç kelime var. Bunlara değinmek istiyorum. Altyapı, anayasa, ana para, anaokul, anaerkil gibi ifadeler. Ben çok sıkışık yazıp da bu sesli kelimeleri karmaşıklığa yol açmasını istemediğim için bir tık ayrı yazdım. Ama kuralda arkadaşlar bitişik, bu da istisna olduğunu belirtmek isterim. Şimdi gelelim A şıkkında ayrı yazılan birleşik kelimeleri gördük. Şimdi geldik B şıkkına, bitişik yazılan birleşik kelimeler. Şimdi en az iki tane sözcük olacak, birleşik kelime olacak ve bunlar kural bütünlüğünde nasıl olacak? Bitişik yazılmış olacak. Eğer ses düşmesi aşınma yoluyla olan kelimeler Varsa, yani ses düşmesinden kastımız arkadaşlar aşınma, ortadan kaybolma, herhangi bir kelime, harfin ortadan gitmesi. Kayın ana, kayın ana eski dilde kullanılırken bu şekildeyken zamanla ne oldu? Aşınmaya uğradı ve kaynana oldu. Sütlü aş zamanla aşınmaya uğradı, sütlaç oldu. Kayın ata zamanla kaynat oldu. Ne asıl nasıla dönüştü gibi. Evet, aşınma yoluyla olanlar bitişik yazıldı dedik. Gelelim ikincisine. Kelimelerden her ikisi. Bakın bu da bir önceki kural gibi önemli, üzerinde duracağım kurallardan biri. Kelimelerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlam değişikliğine uğradığında. Neydi? Ayrı yazılanlarda kural, kelimelerden her ikisi veya ikincisi uğramayacaktı herhangi bir anlam değişikliğine. Ama eğer uğruyorsa nasıl yazılıyormuş? Bitişik. Kural bu kadar. Aslan ağzı, keçi boynuzu, yalı çapkını, boz yörük, kuş palazı, deli baş gibi. Arkadaşlar, aslan ağzı bir bitki, aslan bir hayvan, ağız kelimesi bir organımız ve ikisi birden anlamını kaybettiği için, anlam değişikliğine uğradığı için nasıl oldu? Bitişik. Hepsini bu şekilde ne yapabilirsiniz? Düşünebilirsiniz. Deve boynu bir boru çeşidi arkadaşlar. Ne yapılmış? Bir hayvan ve bir organ bitişik yazılarak bir alet ortaya çıkmış. Karga burnu bir alet, kadın budu, bülbül yuvası, yavru ağzı, nar çiçeği, bunlar da renk. 5 taş, 9 taş da arkadaşlar oyun kategorisinde olduğu için ve anlam değişikliğine uğradığı için, en önemlisi bu. Anlam değişikliğine uğradığı için arkadaşlar bitişik yazıldı. Bir diğer maddemiz bir veya iki ögesi emir kipiyle kurulan, bakın çok güzel bir madde. Emir kipiyle kurulan kalıplaşmış birleşik sözcükler. Bazen bazı sözcükleri gördüğünüzde nasıl yazıldığını anlamakta güçlük çekiyorsunuz. Acaba bitişik mi ayrık mı? İşte size basit bir kural. En az bir tanesi emir kipiyle oluşmuşsa otomatikman ne yapıyormuşuz? Bitişik yazıyormuşuz. Al beni, ateşkes, çek yat, kapkaç, yap boz, yaz boz gibi kelimeler arkadaşlar emir kipiyle bir tanesi kurulduğu için kelimeler birleşik yazılır. Bir diğer maddemiz somut olarak yer bildirmeyen alt, üst ve üzeri sözleri bitişik yazılır. Bakın somut olarak yer bildirmeyen derken şunu kastediyor. Okuduğunuz zaman kelimeyi sanki falan yerin altı, filan yerin üstü gibi yer bildirmeyen, yani net bir şekilde gözümüzün önünde bir şey canlanmayan, somut olarak algılayamadığımız bir ifade varsa bunlar nasıl yazılıyormuş? Bitişik. Ayak altı, bilinç altı, şuur altı, ayak üstü, göz altı kelimeleri arkadaşlar bitişik yazılır. Şimdi yukarıda bir notumuz var. Ara yönleri belirten kelimeler bitişik yazılır. Az önce de zaten maddenin içerisine geçerken göstermiştik ama gene tekrar değinelim. Güneybatı, güneydoğu, kuzeybatı ve kuzeydoğu ara yönlerdir ve bunlar kural itibariyle her zaman bitişik yazılır. Bir diğer notumuz, karşınıza çıkma ihtimali yüksek olduğu için bunları bir not halinde aldım. Bir an, bir gün, bir gün kelimesini Bugün kelimesiyle karıştırmayınız. Herhangi bir, ikide bir, bir türlü kelimeleri nasıl ayrı yazılır? Bununla karıştırmayınız. Bir diğeri biraz, birçok, birkaç, hiçbir, birdenbire kelimeleri de nasıl yazılıyormuş? Bitişik yazılıyormuş. Bunu da gözünüzden kaçırmayınız. Evet, gelelim. Ev kelimesiyle kurulanlara dikkat. Nasıl? Otomatikman bitişik yazılacak. Ev kelimesiyle kurulmuş bir sözcük varsa dikkat ediniz, bitişik. Aş evi, bakım evi, doğum evi, gözlem evi, polis evi, yayın evi, öğretmen evi bitişik. Hane, name, zade, zede, seven, şinas, peres gibi sözcüklerle kurulanlara da dikkat ediniz. Her zaman bitişik. Çayhane, dershane, dayızade, amcazade, kanunname, beyanname, kadir şinas, hatır şinas, kazazede, hayırsever, hayalperest ve sanatsever arkadaşlar bitişik oldu. Evet, şimdi geldik 9. maddemizi bitirelim ve 10. maddemizin kullanıldığı yerler neymiş? Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Büyük harfler arkadaşlar birkaç tane maddesi bilindik olduğu için hızlı geçeceğim. Cümleler büyük harfle başlar biliyorsunuz. Cümle büyük harfle başlar. Bu da bir cümle değil mi? Ve büyük harfle başlamadı mı? Kendi kendinin örneği oldu. Dizeler büyük harfle başlar. Zaten şiir yazarken alt alta yazılmış mısraların hepsi büyük harfle başlar ve hepsi zaten bir cümledir. Özel adlar büyük harfle başlar. Handan bir özel isim ve büyük harfle başlar. Bilindiği için bunları geçiyorum örneksiz. Kişi adlarından sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları büyük harfle başlar. Bakın bu önemli. Ünvan kelimesi de bu arada unvan şeklinde yazılır. Buraya da gönderme yapmış olalım. Ünvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve rütbe adları büyük harfle başlar. Bakalım. Kaymakam Cengiz Bey zaten bir özel isim değil mi? Cengiz kelimesi otomatikman diğerleri de nasıl oldu? Büyük harfle oldu. Mustafa Efendi saygı ifadesi büyük harfle. Mustafa zaten özel isim. Baba kelimesi akrabalık bildiren bir ifade ama burada özel ismin önüne geçtiği için arkadaşlar ve akrabalık bildirmediği için, lakap gibi olduğu için otomatikman büyük harfle. Dayı Kemal. Bakın arkadaşlar, Kemal dayım deseydi durum başka olurdu. Dayı Kemal olduğu zaman burada bir saygıdan ziyade bir rütbe gibi olduğu için arkadaşlar büyük harfle oldu. Akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar. Bu önemli. Saime hala, Kemal dayı akrabalık bildirdiği için bunlar nasıl oldu? Küçük harfle. Ama akraba gibi bir ifade yok. Akrabalık gibi bir ifade yok. Rütbe gibi, ünvan gibi bir ifade olduysa arkadaşlar otomatikman nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Alman, Arap, İngiliz, Rus, Tatar, Karakeçili gibi arkadaşlar ifadeler büyük harfle yazılır. Dil, lehçe adları büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca, Kırgızca, Oğuzca gibi ifadeler arkadaşlar örnek olarak verilebilir. Devlet adları büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti.
Suudi Arabistan gibi ifadeler arkadaşlar devlet adıdır. Din ve mezhep adları büyük harfle başlar. Musevi, Budist, Hanefilik, Alevilik gibi ifadeler arkadaşlar din ve mezhep adıdır. Evet, din ve mitoloji ile ilgili özel adlar, bakın bu önemli. Özel adlar büyük harfle başlar. Aman Allah'ım dediğimiz zaman orada arkadaşlar özel ifade belirtildiği için büyük harfle yazılacak. Tanrı, Allah, ilah, Zeus, Kibele gibi, Kibele tanrısı gibi ifadeler arkadaşlar özel isimle başladığı zaman nasıl yazılıyormuş? Büyük harfle yazılıyormuş. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar. Gezegen ve yıldız adları. Bakın otomatikman bunları zaten coğrafi terim olarak kullanıldığında büyük harfle yazarız. Ama coğrafi terim dışında kullandığımızda mesela başıma güneş geçti dediğimiz zaman oradaki güneş ifadesi küçük harfle olmalı. Dünyalar kadar derdim var dediğimiz zaman oradaki dünyanın D'si küçük harfle olmalı. Ama coğrafi terim olarak kullanıp kullanılmadığına dikkat ediniz. Burada bir dikkat yazmışım. Coğrafi terim olarak kullanılınca büyük harfle olur. Onun dışında nasıl yazılırmış? Küçük harfle. Merkür, Satürn, Neptün, Güneş, Ay gibi ifadeler arkadaşlar gezegen ve yıldız isimleridir. Evet, gelelim bir diğer önemli maddemize, yer adları. Bakın parantez içerisinde bir şey yazmışım. Kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt. Şimdi bunların başına gelen özel isimler zaten otomatikman büyük olacak. Fakat dikkat edeceğimiz nokta şu. Kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt gibi ifadeler eğer cümlenin içerisine geçiyorsa terimsel anlamında değil, cins isim olduğu için arkadaşlar artık küçük harfli olacak. Çayırbağı ilçesi, bu bir kural. Köyü K'si küçük, ili derken i'si küçük, semti derken s'si küçük harfle olacak. Şimdi bu özellikle bu özellik arasında şöyle bir fark var. Yer adlarında nehir, göl, dağ, boğaz kelimeleri büyük harfle başlar. Demek ki nehir, göl, dağ ve boğaz kelimeleri geçiyorsa da kendinden önceki sözcüğü nitelediği için otomatikman büyük harfle olacak. Ağrı Dağı derken D'si büyük, Ege Denizi derken D'si büyük, Atlas Okyanusu derken O'su büyük, Dalaman Çayı derken Ç'si büyük harfle olacak. Buraya dikkat ediniz. Bir diğer gene bununla ilişkili ama bir önceki maddeye belki ters düşecek bir ifade, kafanız karışabilir. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adları büyük harfle başlar. Sadece il, ilçe, semt, köy, kıta, bölge ifadeleri için arkadaşlar durum farklı. Onun dışındakilerin hepsi büyük harfle. Atakent Mahallesi M'si büyük, Karaköy Meydanı M'si büyük, İnkılap Sokağı S'si büyük, Nene Hatun Caddesi C'si büyük. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt gibi ifadeler arkadaşlar büyük harfle başlar. Dolmabahçe Sarayı S'si büyük, Ankara Kalesi K'si büyük, K'si büyük, Galata Kulesi K'si büyük harfle başlar. Buraya dikkat ediniz.
Kurum, kuruluş, kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar. Türk Dil Kurumu, Milli Kütüphane, Çankaya Lisesi. Şimdi notumuza dikkat ediniz. Bunları zaten biliyoruz hocam belki diyebilirsiniz ama işin rengi şurada değişiyor. Kurum, kuruluş, kurul adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Hocam özel isim değil mi? Neden ayırmıyoruz? Arkadaşlar bir topluluğa hitap etmiyorsunuz. Bir kişiyi seçmiyorsunuz. Otomatikman bir kurumdan, kuruluştan ve kuruldan bahsettiğiniz için gelen kesme işaretiyle ayıracağınız ek, çekim eki bile olsa ayıramazsınız. Ankara Fen Lisesi'nde derken D'si kesme işaretiyle ayrılmadı. Etnografya Müzesi'ne derken gene kesme işaretiyle ayrılmadı. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük harfle başlar. Türk kelimesi özel isim, türetilmiş Türklük olmuş büyük harfle. Konya, Konya özel isim, Konyalı büyük harfle. Bursalı büyük harfle, Avrupalı büyük harfle gibi özel adlardan türetildiği için. Evet, ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günleri büyük harfle başlar. Ulusal, egemenlik, V'si küçük, çocuk bayramı arkadaşlar büyük harfle, öğretmenler günü büyük harfle. Belirli bir tarih bildiren ay, gün adları eğer belirli bir tarih bildiriyorsa, yani işte ben Mayıs'ta geleceğim dediğim zaman oradaki Mayıs herhangi bir Mayıs'ı kastediyor. Yani 2015'in Mayıs'ı mı 2019'un Mayıs'ı mı belli olmadığı için belirli bir tarihi belli etmediği için küçük harfle. Ama şuraya dikkat ediniz. 29 Mayıs 1453 Salı günü derken arkadaşlar özel bir günü temsil ettiği için ay ve gün adları büyük harfle oldu. Sana Ekim'in 25'inde uğrarım derken Ekim kelimesi burada gene özel bir tarihin ayı olduğu için arkadaşlar hem kesme işaretiyle ayırdım hem de büyük harfle yazdım. Evet, sonuncusu sayıların yazımı. Sayıların yazımında neye dikkat edeceğiz? Birincisi şu, sayılar harflerle de yazılabilir. Yani edebi metinlerde genellikle harfleri kullanırız. Ama sayıların sayıyla yani rakamla yazıldığı durumlarda da yanlışlık vardır diyemezsiniz. Saat 9'u 5 geçe öldü derken arkadaşlar burada yazıyla yazmamızda hiçbir mahsur yoktur. Yani şu şekilde yazabileceğimiz gibi. Evet. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. Yani birden fazla, atıyorum şunu yazacaksınız. 1200 yazacaksınız. Bunu birden fazla sayı olduğu için ayrı yazacaksınız. 200 derken şudur. 365 derken şudur. O zaman yazıyla da yazarken ne yaptık? Aralara ayrı olduğunu belirten boşluğu bıraktık. Sadece bir durum var. O durumda bitişik yazacaksınız. Senet ve çek gibi ticari belgelerde sayılar bitişik yazılır. Neden? Araya hile girmesin diye bir rakamla arkadaşlar sayının değeri artacağı için hile bulaşmaması için arkadaşlar çek ve senet işlemlerinde sayılar nasıl yazılır? Bitişik yazılır. İskambil oyunlarındaki sayılar bitişik yazılır. Zaten bu tarz ifadeler Bir metinin içerisine geçiyorsa bir iskambil oyunundan bahsettiği için siz o kelimenin terimsel olduğunu bilirsiniz ve bitişik yazılacağını kuraldan hatırlamanız gerekir. İskambil oyunundan bahsediyorsa 66, 51, 21 gibi ifadeler arkadaşlar iskambil oyunlarında kullanılan bitişik yazılmış sayılardır. Bir zorunluluk olmadıkça cümle rakamla başlamaz. Yani rakamla başlayan bir cümle gördüğünüz zaman hani o hatalıdır demeyeceğiz ama bir zorunluluk olmadıkça da başlar kabul etmeyeceğiz arkadaşlar cümleleri. Evet, yazım kuralları ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Konuyu bitirdik. Üzerine soru çözerseniz, bana da soru gönderirseniz memnuniyetle sorularınızı cevaplarım. Okul açıldığında görüşmek üzere diyorum.